Peki yani bu normalde bu raporlamalar bütün illere gidiyor zaten. Herhalde Gaziantep'te ciddi bir kar yağışı olacağı meteoroloji tarafından uyarılmıştı. Ben çünkü hafta sonu ana haberde zaten söylemiştim. Meteorolojinin sarı ve turuncu uyarı verdiği iller vardı kar fırtınası ile ilgili. Şimdi de İstanbul için veriyor. Bu cuma İstanbul'da göreceğiz bakalım Sayın İmamoğlu bu sınavdan çıkabilecek mi? Gerçekten çok hakikaten bir anda koşullar zorlaşıyor ve hakikaten trafik duruyor. Bütün iş duruyor. Fakat buradaki sorun şehirler arası yolda büyük taşımacıların perişanlığı oldu. Yani bir tarafta yangın, Maraş tarafındaki yangın, bir tarafta Antep tarafındaki kar. İnsanlar çok büyük sıkıntı çektiler. Bu devam edecek miymiş acaba? Hiçbir bilginiz var mı? Yani bundan sonra ne olacağıyla ilgili?
Şimdi bu kar yağışının pazartesi itibarıyla beklentisi zaten belliydi. Hatta pazartesi gecesi valilik bir sonraki gün salı günü kar yağışı olacağı için okulları tatil etti. Çocuklarımızı riske atmak istemediler ki ben de o tatil edilmesini beklentisi içinde onaylayan insanlardan biriyim. Küçük çocuklarımız madem gündüz kar yağacak hiç olmazsa okullara gitmesinler diye. Fakat bu bilinmesine rağmen hazırlıksız yakalandık. Yani dediğiniz gibi aniden bir şey olur, Allah göstermesin deprem olur, sel basar anladık da bu iklim ve meteoroloji tarafından defalarca kar yağışının şiddetlice geleceği söylemesine rağmen hazırlıksız yakalandık. Ve işin kötü yanı Özlem Hanım, bakın belediyede karayollarından sorumlu müdür arkadaş bir de Twitter'ında gerçi sonradan sildi. İşte kar lastiğiniz yok, işte önleminizi almadan çıkıyorsunuz gibi. Bir de halkımızı bir de sanki aşağılar gibi, bir de cezalı olan, suçlu olan ve ceza alması gereken halkmış gibi de bir Twitter attı. Zaten Antep halkı anında bir tepki verince sildi Twitter'ını. Yani tamamıyla böyle liyakatsiz insanların kontrolü altında. Ben şimdi genelden bağlamak istiyorum. Eminim ki şu anda bu sistemin başında oturanlar da liyakatsiz Özlem Hanım. Ha, nasıl Türkiye'nin her yerinde böyle bu işleri bilmeyen insanları oturtturdularsa, bu görev başına getirdilerse şu andaki bu aksayan olayı sanki bile bile yapılmış gibi. Yani akıl var, şuur var. 3 gün önceden karın yağacağı belli. Bu karın şiddeti az olabilir, çok olabilir ama her halükarda yollar dolacaktır. O kar makinelerinin, gerekli kar makinelerinin sağlanıp da o yolların anında açılmaya başlanmaması için hangi akla ihtiyaç var? Söylüyorum ben size. Yani bunun için çok akıllı olmaya da gerek yok. Zaten karın yağacağı 2 gün önce meteoroloji tarafından iletilmiş. İnsan o araçları yol kenarlarında tutar. Ben görüyordum. Ben Ankara'da yaşadım yıllarca. Ankara'da mesela şu anda bile eminim ki Ankara Büyükşehir Belediye'mizde, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizde kar makineleri hazır bir şekilde bekliyor. Personel hazır bir şekilde bekliyor. Ama nedendir bilmem. Türkiye'nin 6. büyük ilinde Büyükşehir Belediye'miz, karayollarımız, Ulaştırma Bakanlığımız uyumuş. Resmen uyumuş. Ama yazıktır Antep halkına. Yani bu kadar bir halka bu kadar bir ceza verilmez. Bu karayollarında bir tane hamile kadını zorla İslahiye Devlet Hastanesi'ne kavuşturmuşlar. Neredeyse kavuşmuşlar.
Evet, evet o videoyu gördük.
Evet.
Böyle şeyle alıyorlar. Evet, bu video işte bu sosyal
Evet, Ben hekim, bakın şimdi bu insanlar arabalarını yana bıraktılar ve yürüyerek evlerine gittiler. Bakın bu insanlar kayabilir. Düşüp bir yerlerini, omuzunu, bacaklarını kırabilir. Yazık günah değil mi? Veya imkanlar dahilinde arabamda bekleyeyim derken şuuru birden kendinden geçip hipotermiden, soğuktan insanlarımız ölebilir. Yani tamamıyla bir aymazlık, tamamıyla bir şuursuzluk, tamamıyla bir eksik görev. Yani varsa cezası olan çeksin diyoruz. Ha biz muhalefet milletvekili olarak gece boyunca diğer milletvekili arkadaşımla birlikte gerekli merkezlere ulaştık. Arayan arkadaşlarımıza moral ve motivasyon için ya korkmayın, merak etmeyin ulaştığımızı söyledik. Yani saat 2.30'a kadar bununla uğraştık. Çok şükür ki bir ölüm gibi veya Allah göstermesin kaza bir olay olmadı. Ama şu anda hala mahsur kalan insanlarımız var. Bu sayı 900'den belki de fazla. Sadece ulaşılmış. Yani onlar evlerine veya gitmeleri gereken yerlere gelememişler. Sadece ulaşılmış, ne bileyim gıda verilmiş, su verilmiş. Bu şekilde olduğu söyleniyor şu anda. Yani problem devam ediyor Özlem Hanım.
Evet, çünkü ama kar yağışı da devam edecek. Öyle gözüküyor gerçekten de.
Evet, çok şükür durmuş şu anda. Şu anda durmuş. Daha tehlikesi don var. Don başlıyor. Gece eksi 12 derece gösteriyor şu anda şeyler, göstergeler. Bir de don olacak. Yani tek temennimiz inşallah en kısa sürede bütün herkese tamamıyla ulaşıp insanlarımızı evlerine, sıcak evlerine kavuştururlar diye düşünüyoruz.